Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Bize destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Böylelikle yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. O halde gelin hemen videomuza geçelim. Kuzey Kore denince buranın dünyanın geri kalanıyla aynı kurallara uymasını elbette bekleyemeyiz. Bu sebeple dünyanın geri kalanı için her zaman bir endişe kaynağı olmuştur. Kim Jong-un babası ve büyük babası doğaüstü yetenekleri olan tanrılar olarak kabul edilir. Kim Jong-un rejiminin Kuzey Kore üzerinde çok fazla kontrollü olduğu göz önüne alındığında eğitim sistemlerinde de tuhaf kurallar olması normal. Bu kurallar neredeyse mantıklıdır çünkü bunlar vatandaşların beynini yıkama ve ülkenin ideolojilerini dayatmanın bir yoludur. Dünyanın geri kalanıyla karşılaştırıldığında Kuzey Kore'nin katı bir eğitim sistemi var ve bunlar pek mantıklı olmayan kurallarla bir arada tutuluyor. Kuralların çoğu aslında temel insani ihtiyaçlara ve doğaya aykırıdır. Ayrıca bu videoda Güney Kore okul kurallarını da bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Yüce Lider. Okullarda aldığınız tarih ve sosyal bilgiler derslerini bir hatırlamaya çalışın. Muhtemelen haftanın birkaç saati sizlere ülkenizin geçmiş liderleri ve ülkenizin nasıl oluştuğu ile ilgili bilgiler verilmiştir. Türkiye gibi köklü bir tarihe sahip bir ülkede tarih derslerinin içeriklerinin böyle olması mantıklıdır. Ancak Kuzey Kore'de öğrencilere 171 saatin üstünde Kim Jong-un ne kadar harika bir lider olduğu öğretiliyor. 9 yaşındayken nasıl profesyonel bir yat yarışını kazandığı gibi doğaüstü şeyler anlatılıyor. Öğrencilere 171 saat içerisinde Kim Jong-il ve 171 saat daha Kim Il-sung'un hayatı da anlatılıyor. Kulağa ne kadar heyecan verici geliyor değil mi? Saç kesimi. Kuzey Kore'de üniversite öğrencileri bazı tuhaf kurallara uymak zorunda. En tuhaflarından biri 2014'te getirilen erkek öğrencilerin hoşlarına gitse de gitmese de Kim Jong-un ile aynı saç kesimini yaptırmaları. Eğer bu saç kesimini beğenmiyorsanız o zaman sıkıntı var demektir. Kuzey Koreli kadınların 50 saç kesiminden birini seçmek zorunda oldukları göz önünde bulundurulursa kadın öğrencilerin erkek öğrencilerden daha çok seçme hakkı var. Savaş eğitimi. Kuzey Koreli öğrenciler okula giderek zaten kendilerini geleceğe hazırlamaya başlamış olsalar da askerlik ülkede zorunlu olduğu için öğrencilere daha iyi asker olma yönünde dersler veriliyor. Örneğin öğrenciler tekvando eğitimi almayı tercih edebilir ya da orada çok yönlü olmalarını sağlayacak başka dersler alabilirler. Çıkış yasak.
Buradaki okullar gibi okuldan kaçmak diye bir şey de yok. Öğrenciler özel bir izin olmadan okul saatleri içerisinde asla okuldan çıkamaz. Ancak Kuzey Kore'de özellikle de üniversitelerde öğrenci ve öğretmenlerin kampüsten ayrılma izni yok. Yani öğretmenler 3 gün yemeklerini öğrencilerle bir arada yiyor ve birbiriyle çok vakit geçirdikleri için öğrenci-öğretmen bağı oldukça yüksek. Öğretmenlerin kampüsü terk etmesine izin verildiği tek istisna dışarı çıkıp yüce liderin heykellerine bakmak. Ancak bu durumda bile yanlarında bir refakatçi yani bir gözcü bulunması gerekiyor. Okul çevresi ordu tarafından korunuyor. Her şey ihbar edilebilir. Kuzey Koreli öğretmenler ve öğrenciler sınıf arkadaşlarının vatana sadakatlerinin tam olmadığından şüphelenirse onları ihbar etmek zorunda. İhbar ettikleri casusluk tarzı büyük bir hainlik de değil. Saçma sapan sebeplerle de birilerini ihbar edebiliyorsunuz. Örneğin bir öğrenci rock müzik dinlemekten hoşlandığını söylerse başı belaya girebilir. Öğrenciler yalnızca hükümet tarafından önceden onaylanan şarkıları dinleyebilir. Zorunlu hizmet. Kuzey Koreli öğrenciler haftada en az 2 kez zorunlu hizmet vermek zorunda. 5 yaşındaki çocuklara kadar tüm öğrenciler bir otobüse bindirilip tarlaya bırakılıyor ve bir aya kadar bu tarlada çalıştırılıyor. Ancak okullar ebeveynlerden okul masrafları için ekstra ücret talep ettiğinden her aile bu parayı karşılayamayabiliyor. Durumu kötü olan ailelerin çocukları bir nevi köle gibi çalıştırılıp karşılığında okul ücreti alınmayabiliyor. Bu durum genelde eğitimle alakalı olmaktan çok köle ihtiyacını karşılamak için yapılıyor. Çalıştırılan çocuk derslerinde geri kalıyor ve sonuç olarak okulu bitiremiyor. Saygı duruşu. Kuzey Kore'deki sınıfların fotoğraflarını gördüyseniz sınıf duvarlarına asılı Kim Jong-il ve Kim Il-sung'un portrelerini fark etmişsinizdir. Öğrenciler her gün bu portrelerin karşısına geçip liderlere saygı duruşunda bulunuyor. Geçmiş ve günümüzdeki herhangi bir liderin ismini yazarken isimler mutlaka kalın harflerle yazılıyor ki metnin geri kalanından farklı görünsün. Kast sistemi. Seongbun olarak bilinen Kuzey Kore'nin kast sistemi insanları 5 farklı kategoriye ayırır. Özel, çekirdek, temel, karışık ve hasım. Eğer bir hasımsanız muhtemelen hapishane kampına gönderilirsiniz. Okuldayken Seongbunuz hayatınızın aşağı yukarı nasıl gelişeceğini belirler. Yani aldığınız eğitimin aslında pek de bir önemi yok. Herhangi bir üniversiteye kabul edilip edilemeyeceğinizi kast sisteminiz belirler. Aileniz ne kadar özel ve sadıksa kabul edilme olasılığınız o kadar artar. Sınırlı internet.
Batı'daki birçok okul artık internet bağlantısını neredeyse şart koşuyor. Birçoğumuz makalesini yazarken Google'dan faydalanmıştır. Ancak Kuzey Kore'nin internetinde sadece 28 web sitesine erişim var ve bunlara sadece özel izni olanlar erişebiliyor. Okul bazında düşünürsek sadece elit okullarda internet erişimi var ve erişim olsa bile ulaştığınız web siteleri üzerinde inanılmaz bir sınırlama var. Güney Kore okullarında uygulanan 10 tuhaf kural. Birçoğumuz Güney Kore'ye aşinayız çünkü akıllı telefonlarımızın, ev elektroniğimizin ve arabalarımızın çoğu oradan geliyor. Güney Kore Asya'nın en gelişmiş ülkelerinden biridir. Birçok bakımdan dikkate değer miktarda batılılaşma geçirmiştir. Yine de Güney Kore kültürünün hala göze çarpan bir alanı eğitimdir. Çünkü bu ülkedeki okullar tipik Amerikan sisteminde yersiz görünecek oldukça garip kurallara sahiptir. Spordan okul üniformasına kadar bazı tuhaf Güney Kore okul kurallarına bakacağız. Cumartesi dersleri. Cumartesi günü okul olmasını hayal bile edemiyoruz. Birçoğumuz hafta sonunu iple çekip okuldan kurtulmayı bekleriz. Güney Kore'de ise durum biraz farklı. Normalde her hafta pazartesi, cumartesi arası eğitim veriliyor. Ancak birçok insan bu durumdan şikayetçi olunca hükümet bu kuralı değiştirdi. Artık öğrenciler ve öğretmenler ayda sadece 2 cumartesi derse girmek zorunda. Bu bize yine de pek çekici gelmedi. Okul üniforması. Dünyanın birçok ülkesi okulda üniforma giyilmesini şart koşar. Bunda garip bir durum yok. Ancak Güney Kore'ye başka ülkelerden gelen bazı öğretmenlerin anlattıklarına göre Güney Kore üniformalarında takı, toka ve makyaj gibi şeyler de yasak. Öğretmenler kapıda ellerince cetvellerle üniforma kontrolü yapmakla kalmayıp aynı zamanda öğrencilerde herhangi bir kolye, yüzük ya da bilezik olup olmadığına ve makyaj yapıp yapmadıklarına da bakıyor. Bu durumda dudaklarının kırmızılığının nemlendiriciden kaynaklandığını söyleyen birçok genç kızın gözünün yaşına bakılmıyor. Tuvalete gitmek. Bildiğimiz kadarıyla Güney Kore'de tuvalet izni diğer ülkelerde olduğu gibi el kaldırıp izin istiyorsunuz ve öğretmen izin verdikten sonra tuvalete gidebilirsiniz. Ancak bir dakika, Güney Kore'de sınıftan çıkmadan önce yanınıza tuvalet kağıdı almayı unutmamalısınız. Kulağa garip gelebilir ama birçok okulun tuvaletinde tuvalet kağıdı olmadığı söyleniyor. Bu ihtiyacı karşılamak öğrencilere kalıyor. Ayakkabı yok. Japonya'ya benzer olarak Güney Kore toplumu da evin içinde ayakkabı giyilmesini hoş karşılamıyor. Ne de olsa ayakkabılar çok kirlenebiliyor. Aynı şey okulda da geçerli. Amerika'daki bir öğrencinin ayakkabıları çıkarmak aklının ucundan bile geçmezken Güney Kore'de okula giriş yaptıktan sonra sizden beklenen ayakkabılarınızı çıkarıp temiz terlik giymektir. Okulun içinde terlikle gezme fikri bize de güzel geldi aslında. Çöp atma.
Kuzey Amerika'da öğrenciler genellikle kendi alanlarını temiz tutmak ve çöplerini çöp kutusuna atmakla sorumludur. Japonya'da öğrencilerin yerleri ve koridorları temizlediğini de duymuş olabilirsiniz. Kore'de ise bunu bir adım daha öteye taşımışlar. Çöp kutularını boşaltmak ve okul çevresini temizlemek işi de öğrencilere bırakılmış. Ek dersler. Bizde okullar genelde saat 8.30 gibi başlar ve akşamüstü olmadan biter. Güney Kore'de de durum aşağı yukarı böyle. Ancak bizler okul bittikten sonra eve gidip rahata erer ya da arkadaşlarımızla buluşurken Güney Koreli öğrenciler akşam 9'a kadar sürecek ek derslerini almaya gidiyor. Rakiplerinin önüne geçmek için öğrenciler ek ücret ödeyip ekstra dersler alıyorlar. Mezun günü ya da okul balosu gibi şeyler yok. Dünya çapında birçok liseli baloya kimle gitsem ya da ne giysem dertlerine düşerken Güney Kore'deki okullarda durumlar oldukça farklı. Özel günler organize eden topluluklar olmadığından mezun günleri, balo gibi aktiviteler yapılmıyor. Bunun yerine öğrenciler topluca, örneğin Japonya gibi başka bir ülkeyi ziyarete gidiyorlar. Kulağa balodan çok daha eğlenceli geliyor. Üniversitede görgü kuralları. Ah üniversite! Birçoğumuz için bu kelimenin anlamı uzun dersler ve daha da uzun partiler. Durum böyle olunca birçok öğrencinin derste uyuyakaldığı olmuştur. Ya da bunun tam tersi derse iyi hazırlanıp gelmiş biri istekli bir şekilde el kaldırıp hocaya soru sormaya çalışabilir. Güney Kore üniversitelerinin öğrencileri bu iki davranıştan da kaçınmalıdır. Derste esner ya da uyuyakalırsanız bu genellikle dersten sıkıldınız, hocanın anlattıklarıyla ilgilenmiyorsunuz gibi algılanır. Soru sormaya gelince de bunun için dersin bitmesini beklemeniz gerekir. Çünkü ders sırasında hocaya soru sormak sanki hocanın bilgisini sınamaya çalışıyormuşsunuz gibi algılanır. Cezalandırma. Herkesin okulunda sürekli müdürün odasına gönderilen sorunlu bir öğrenci olmuştur. Güney Kore'de böyle sorunlu öğrencilere verilen ceza genellikle fizikseldir. Evet, bugün dünyanın birçok yerinde tolerans gösterilmeyen öğrenci dövme yönteminin Güney Kore'de hala uygulandığına dair bir takım söylentiler var. Yasal olarak öğretmenlerin fiziksel ceza vermemesi gerekse de hala öğrencilere şiddet uygulanabiliyor.